Bismillahirrahmanirrahim. فهم لها مالكون. هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
Bismillahirrahmanirrahim. Haklarınızı helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Tekrar helal ediniz. Allah şehadetinizi kabul eylesin. Helalleşmemizi kabul eylesin.
Ben kendisiyle çalışma fırsatı bulamadım. Ama benden önceki meslektaşlarım ve bu şehre atanmış, seçilmiş ve bir aile ortamında hizmet etmeyi hep ondan gördüklerini anlatan arkadaşlarımızın menkıbelerini dinledim. Ama burada sizlerle beraber arkasından hayırla yad etme imkanına kavuştum. Kadir ağabeyimiz, mekanın cennet, derecen âli olsun. Başımız sağ olsun efendim.
Yolun ve menzilin mübarek olsun, makamın cennet olsun diyor. Başta saygıdeğer hanımefendi olmak üzere bütün evladına, bütün ailesine başsağlığı diliyorum. Bütün İstanbullulara başsağlığı diliyorum. Bütün ülkemize, bütün milletimize başsağlığı diliyor. Rabbim mekanını cennet eylesin diyorum. Biz ondan razıydık. Allah da ondan razı olsun. Biz ona şahidiz ki güzel insandı. Rabbim de şahitliğimizi kabul eylesin diyor. Hepimize başsağlığı diliyorum.
Hem İstanbul'un hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumu için çok özel bir yere sahiptir. Çok kıymetli Kadir Topbaş Beyefendi. Vatandaşımızın kendisine gösterdiği büyük bir teveccüh vardır. Bunda hiçbir kuşku da yoktur. Kadir Topbaş gerçekten İstanbul'a yaptığı hizmetlerin bir ifadesi olarak bu teveccühü görmüştür. Elbette bizler ve eminim ki bütün İstanbullular, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kurumu fertleri kendisini her zaman şükranla anacaktır.